Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi altıda paket açılımı yapacağım ama artık paketleri bölüm bölüm açacağım arkadaşlar. Şu an elimde ilk açacağım paket on beş tane Premium Bronze paket açacağız. Bu on beşi açınca bu video tamamlanacak. Bakalım bunun içinden iyi bir oyuncu çıkacak mı? Çok umudum yok açıkçası. Ama ben on beş paketi de açacağım. Buradan çıkan oyuncuları zaten fazlasıyla kullanıyoruz arkadaşlar. İşimize yarıyorlar. Buradan çıkacak paketleri yabana atmayın. En kötü buradan çıkacak oyuncuları, e, altın paketi yapımında kullanıyoruz. O yüzden de buradan gelen oyuncular önemli. Ekstra, e, Romanya ve bunlara bakmadan geçiyordum ama şöyle bir bakayım. Evet, Arabistan Ligi ve Romanya'nın bronz ve gümüş oyuncuları da yine kadro kurma görevlerinde kullandığım oyuncular. Onların da gelmesi çok önemli için. Şöyle bir bakıyorum. O yok galiba. Danimarka, Norveç, Hindistan, Almanya bir, Kadınlar Ligi, Google Pixel diye geçiyor lig. beş pakettir. Böyle Libertadores olsun. Ee, Libertadores geldi. Sudamericano olsun. Çok iyi gelmiyor diyecektim. Libertadores'i çektik oradan. Ee, devam edelim arkadaşlar. Arabistan Ligi'nden gördüm. Romanya geldi. Libertadores geldi. Çok iyi gidiyoruz bence. Kadro kurma alanına da çok fazla geliyor şu an. Bunları da kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, yine bir Romanya, Sudamericano, Romanya. Güzel. Bunlar kullanabileceğim oyuncular.
Paketten pek bir şey gelmedi diyebilirim. on paket açtım şimdiye kadar. beş tanesi kaldı. Premium Bronz oyuncu paketi açıyorum arkadaşlar. on beş tane. Bunları günlük görevlerden topladık. Burada da bir Libertadores var. Burada da Libertadores, Arabistan Ligi. Güzel. Ve son Premium Bronz oyuncu paketini açıyorum arkadaşlar. Sonda bir tane Romanya geldi. Gerisi idare eder. Evet, on beş tane Premium Bronz oyuncu paketi açtım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.